Çağımızda gelişen teknolojiyle ofis hayatı, iş koşulları kişileri hareketsizleştirmektedir. Bu hareketsizliğin sonunda da ortaya çıkan temel problemler boyun ve bel ağrıları şeklinde görülmektedir. Egzersiz yapma imkanı bulamayan kişilerde ve sürekli bilgisayar başında duran insanlarda ve çağın getirdiği aşırı stresle yoğun bir bel ve boyun ağrıları şikayeti olan insanlar ortaya çıkmakta. Bunlarda da ciddi bir iş gücü kaybı görülmektedir. Bu nedenle bu tip problemlerde akupunktur gibi doğal bir tedavi yöntemi olan, hiçbir yan etkisi olmayan ve süratle etki gösteren bir tedavi yönteminden faydalanmakta gerçekten fayda vardır. Akupunktur bel ve boyun ağrılarında kas gevşetici etkisinin yanı sıra doğal ağrı kesicileri salgılatarak kişinin ağrısını kısa sürede ortadan kaldırmakta ve de iş gücü kaybını ciddi seviyelerde azaltmaktadır. Kişi istirahatini doğal olarak yapacak fakat işinden de çok aksamadan bir yandan tedavisini olup bir yandan işini yürütebilir hale kısa sürede akupunktur sayesinde gelebilir. O nedenle bel ve boyun ağrılarında tercih edilebilecek önemli seçeneklerden biri de akupunkturdur. Bunun yanında eklem ağrılarında da, kronik hastalıkların eklem ağrılarında da akupunktur tercih edilebilir. Ama burada kronik hastalığı tedavi etme iddiasıyla değil, o an var olmakta olan ağrıyı giderici bir tedavi yöntemi olarak değerlendirilmesinde de fayda vardır. Özellikle bel fıtıklarında ameliyat indikasyonu konmamış olgularda akupunktur bence ilk başvurulacak yöntemlerden biri olabilir. Aynı şey boyun fıtıkları için de söz konusudur. Burada en önemli etki yolağı yine tabii limbik sistem üzerinden kişinin stresini gidermesi ve ağrı kesici etkiyi yaratarak kişinin günlük hayata daha kısa sürede katılmasını sağlamasıdır akupunkturun etkisi. Ve bel ve boyun ağrılarında ve eklem ağrılarında akupunktur kullanılması gereken, hiçbir yan etkisi olmayan güvenli bir tedavi yöntemidir.